Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gaziantep'in Ramazan Bayramı'nda yapılan yuvalama yemeğinin tarifini vereceğim. 1,5 su bardağı pirinci sıcak su ve tuzla ıslıyoruz. Su soğuyana kadar tuzlu suda bekliyor. Sıcak tuzlu suda. Sonra süzüyoruz. Böyle süzgeçte suyu süzülene kadar bir yarım saat bekletiyoruz. Üzerini kapatıyorum. Serin bir yerde. O beklerken de şimdi etini hazırlıyorum. Koyun etiyle yapılıyor. Normalde etini ve nohutunu düdüklüye koyup pişiriliyor. Ama ben eti her zaman bir yağda kavurduktan sonra pişirmeye geçiyorum. Ve her zaman da nohutum ıslanmış ve haşlanmış bir şekilde derin dondurucuda bekliyor. Onun için şu anda ete nohut koymayacağım. Nohutum haşlanmış hazır. Şimdi suyunu koyacağım. Suyunu çekti, kavruldu. Böyle et daha lezzetli geliyor bana. Öteki türlü bana böyle Antep ağzıyla sası sası geliyor. Et direkt düdüklü tencerede haşlandığı zaman. Pirinçler suyunu çekti. Bir mutfak beziyle de suyunu eğer kurumamışsa aldıktan sonra mutfak robotunda çekiyoruz. Böyle un haline getiriliyor. Pirinç unu değil ama şu bebekler mama yaptığımız pirinç unundan olmuyor. Bu pirinci bu hale getiriyoruz, un haline. Mutfak robotuyla. Soğanını da mutfak robotta çektim ama suyunu sıkmanız lazım. Suyu olmaması gerekiyor. Tuz, karabiber, irmik, un, rendelenmiş soğan, bir yumurta ve çiğ köftelik yağsız kıyma ve pirincimiz. Ve şu anda onları yoğurup hamur haline getireceğiz. Bir kasede su var. Ara ara elimi ıslatıp ondan da böyle elimizde suyu hafif böyle serperek yoğuracağız.
Eldiveni çıkarttım, eldivenle olmuyor. Hamur haline geldi ama daha gene yoğrulması gerekiyor. Daha yumuşayacak biraz da. Tamamen su koyulmuyor içerisine. Elini ıslatarak ara ara böyle dökerek, serperek suyu yapıyorsunuz. Tam kıvamına geldi gibi. Anlamak için de bir küçük parça alıp yuvarlıyorsunuz. Eğer yuvarlanmışsa olmuş demektir. Olmuş. Artık yoğurma işlemimiz bitti. Elimizi o şekilde uzatıyoruz ama kolaylık olsun diye böyle tepside de yaptım. Hiç yapmayanlara örnek olsun diye. Böyle küçük küçük döküyoruz. Bunu yeşil mercimek tanesi kadar yapıyorlar. Ne kadar hani küçük döküldüyse, yuvalandıysa o kadar makbul bu. Elimize alıyoruz. 1, 2, 3 kaç tane yapabiliyorsanız yuvarlanıyor böyle elde ve süzgece koyuluyor. Bunu tek başına yapılmaz. Arife günlerinde aileler bir yere gelir ve bu yuvarlanır. Herkes birbirine yardım eder. Ramazan bayramı yemeğidir yuvalama.
Ben şu anda nohut tanesi büyüklüğünde yapacağım. Onu örnek olarak size yaptım. Yani aslında böyle küçük yapılıyor. Ama çabuk bitsin diye böyle büyük de yuvalayabilirsiniz. Nohut tanesi büyüklüğünde olacak. Ama tabii nohut tanesinden de büyük yapılmıyor. Yani o makbul sayılmaz. Eşimden yardım alıyorum. Beraber yuvalayacağız. Zeytinyağına da elinizi böyle avucuna sürüyorsunuz ve o zaman daha kolay yuvarlanıyor ve yapışmıyor o zaman da elinize. Ben yuvalarken tencereye suyu koyduk. Su kaynadı. Kaynadıktan sonra yuvalamalar bittikten sonra içerisinde koyuyorsunuz ve 3-4 dakika bir taşım kaynatılıyor. Şimdi süzgece alıyoruz ve ortasını açıyorum hava alması için. Her zaman ortasını açık bırakmak lazım. Etleri düdüklüden geniş bir tencereye aldım. Buzluktan çıkardığım nohutları da içerisine koydum. Şimdi bunlarla beraber de biraz kaynatacağım ikisini. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Süzme yoğurt, bir yumurta, un da koyuyorlar buna bir kaşık ama ben un koymayacağım çünkü pirinç sonradan biraz bekledikten sonra çok yoğunlaşıyor. Onun için ben böyle bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyuyorum kesmemesi için yoğurdumuzun, süzme yoğurdun. Ben normalde yoğurdumuz biraz süzdüm. Tam süzme yoğurt da değil.
Sıcak suyla açıyoruz. Yoğurdun kesmemesi için direkt sıcak suyun içerisine döküldüğünde keser. Şu anda aşılamasını yapıyorum. Böyle 4 kepçe sıcak su koydum. Şimdi o yoğurt orada beklerken haşladığımız yuvarlamaları et ve nohutun içerisine koyuyorum. Bunda süre tutmadım. Yani 10 dakika ortalama kaynaması, pişmesi gerekiyor. O yuvarladıklarımızdan bir tane alıp tadına bakmak gerekiyor. Pişmiş mi, pişmemiş mi diye. Şimdi yuvalamaların pişmesini bekliyoruz. Yuvalamalar piştikten sonra da yoğurdunu ekliyoruz. Dökerken aynı yere dökmeye dikkat edin, kesmemesi için. Hep bu esnada hep karıştıracaksın yavaş yavaş kaynayana kadar. Kaynamaya başladı. Artık aygazı kapatabiliriz. Şimdi üzerine yağını hazırlıyorum. Yağın ölçüsü ve nane sizin göz kararınıza kalmış bir şey, zevkinize. E, zeytinyağı, tereyağı, sade yağ hangisini arzu ederseniz, ben zeytinyağı tercih ettim.
Zahmetli bir yemek ama lezzeti çok güzeldir. Bunun yanına nohutlu pilav yapılır. Ben de nohutlu pilav yaptım. Bir de Antep'in dolmalık acı biberi vardır. Onunla beraber ikram edilir. Ramazan bayramı sabahı bu yapılır. Ve herkes, bütün Antep'te yani bütün aileler bu yemeği yapar. Deneyenlere kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.